Merhaba, kanalıma ve balkonuma hoş geldiniz. Ee, kış hazırlıklarından birkaç tanesini göstereceğim size. Burada patlıcan yemeklerinde kullanmak için hazırladığım malzemeler var. üç patlıcanı dilimleyip yirmi dakika tuzlu suda beklettim. Domates ve biberi de dilimleyerek bu şekilde hazırladım. Bunları yaklaşık beş altı saat güneşte beklettikten sonra buzdolabı poşetine koyup dondurucuya kaldırıyorum. Kışın patlıcan yemeklerinde kullanmak için. Burası sadece bir yemeklik. Burada kapya biberleri kurutuyorum. Ayrıca önceden kuruttuğum biberlerim de var. Biberleri yıkayıp çekirdeklerini ayıkladıktan sonra e, kuruyana kadar güneşte bekletiyorum. Özellikle bunları bulgur pilavında ve kuru fasulye yemeklerinde kullanıyorum. Burada yine e, kapya biberleri biraz büyükçe doğradım gördüğünüz gibi. E, bunları da yine beş altı saat güneşte bekletiyorum. E, buzdolabı poşetine koyup dondurucuya kaldırıyorum. E, yine kışın bu biberleri de sıvı yağda biraz kavurduktan sonra yemeklerin yanında sarımsaklı yoğurtla servis yapıyorum. Şimdi en son burada domatesleri görüyoruz. Bahçemizin domatesleri. Bunları da yine beş altı saat güneşte bekletip yine kışın yemeklerde kullanmak için birer yemeklik buzdolabı poşetine koyup dondurucuya kaldırıyorum. Domatesleri dondurucuya rendeleyerek de koyabilirsiniz. Onları da yine birer yemeklik yaparak, poşetleyerek direkt dondurucuya kaldırabilirsiniz. Sağlıklı günlerde afiyetle yiyelim inşallah. Hoşça kalın.